2024 Antalya Gazipaşa'dayız tekrar. Yusuf Çelik yanımızda. Şimdi avokado bahçemizin etrafındaki çitte bir pasiflora meyvesi dikilmiş.
Evet.
Tabii rekor gelişim ve diğer rekor gübre ürünleri bunlara da veriliyor. Aynı kanaldan, aynı borulardan. Neler oldu Yusuf Bey burada?
Ya biz bunu ilk ektiğimizde sadece bahçenin kenarına hani olur mu diyelim dedik. Ama şöyle görürsünüz, burası toplasanız 10 kök filandır. Bu 10 kökten bütün bahçenin neredeyse etrafı sarmaşık gibi sardı her yeri. İnanılmaz bir meyve tutumu. Çiçek geliyor, arkadan yeni tomurcuklar var. Yani beklentimizin çok çok üzerinde.
Şimdi farklı isimleri de var bu meyvenin. Şimdi ilginç geldiği için biz de bunu çekip yayınlamak istedik. Şu çiçeği, şu şekilde çiçeği açıyor. Şöyle değişik bir şey. Diğer isimleri nedir? Buna verilen isimler.
Şimdi çarkıfelek diyenler var, pasiflora diyorlar. <clears throat> Tabii
Şöyle boydan gösterebilir miyiz? Yani hasat tarihleri ne zaman yapılıyor ortalama?
aslında iki hasat yapıyoruz. Yani bir sonbaharda yapıyoruz, bir ilkbaharda yapıyoruz. Nisan, Mayıs gibi. Bir de Ekim, Kasım gibi yapıyoruz. Tabii biz bunların renkleri kırmızıya dönen bir cinsimiz var burada bizim. Olgunlaşma döneminde hafif kabuğunun kırışmasını bekliyoruz. Kopardıktan sonra tam kırışınca ortadan bölüp kaşık kaşık yiyoruz.
Meyve olarak tüketiliyor.
Meyve olarak tüketiyoruz.
Olgunlaştığında.
Evet, aslında birçok ilaçta etken madde kullanılan pasifloranın ham maddesini yiyorsunuz.
Ya şimdi
Sakinleşiyorsunuz. Sizi böyle bir huzur kaplıyor.
sakinleştirici manasında.
<laughs>
Şöyle çiçeği de gerçekten bakınca sakinleştiriyor. <laughs> Pasiflora bitkisi. Bunu üreticiler izleyecek ekranlardan.
Yani buna passion fruit diyenler var.
Bilgi amaçlı.
Tutku meyvesi diyenler var.
Tabii birçok şeyi var dilde.
Ama dediğim gibi yani biz böyle bir şey beklemiyorduk. İnanılmaz. Hani aslında bahçeye güzellik kattı. <laughs>
Evet, bahçeyi de çok güzel gizlemiş. <laughs> Biz teşekkür ederiz tekrar.
Ben teşekkür ediyorum.
Burayı da paylaştınız.
Kolay gelsin.
Buradan herkese selamlarımızı gönderiyoruz.